Kadir ve Mustafa yayında Sinan ile yüzleşince Sinan Sardoğan söylediği her şeyi bu kez inkar etti. Canlı yayına Sinan Sardoğan'ın evli olan kız kardeşi Serap Bayrak'la bağlandı. Serap Bayrak, kardeşinin Arife Gökçe'yi taciz ettiğini öğrendiğini ve kendisine itirafta bulunduğunu söyledi. Kardeşi Sinan'a doğruları anlatması için yalvaran Serap Bayrak, annen yaşındaydı bunu nasıl yaparsın, diyerek ağladı. Sinan Sardoğan ise kız kardeşine yaptığı itirafları da reddetti. Kemal Karaaslan canlı yayında Sinan Sardoğan'ın Arife Gökçe'den önce de kendi eşi Fatma Karaaslan'ı taciz ettiğini anlattı. Sinan, evli ve çocuklu Fatma Karaaslan'ın önce cinsel içerikli mesajlarla taciz etmiş. Kemal Karaaslan şikayetçi olunca karakolda ifadesi alınıp serbest bırakılmış. Ama Sinan sapkınlıklarına devam etmiş, hatta daha ileri boyuta taşımış. Fatma Karaaslan'ı çocuklarının yanında dövmüş, annesinin başını yarmış. Müge Anlı'da ilginç anlar. Arife Gökçe'nin kaybında ismi geçen Sinan Sardoğan'dan kaçma girişimi, her şeyi itiraf etti. Son dakika haberleri, Müge Anlı ile Tatlı Sert programında gündeme gelen Arife Gökçe'nin şüpheli kaybında yeni gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Çelişkili açıklamalarıyla şüphelerin odağındaki Sinan Sardoğan, yayın esnasında el arabası konusunda söyledikleriyle dikkat çekti. Gergin anların yaşandığı yayının ardından kaçma girişiminde bulunan Sinan Sardoğan, Müge Anlı ekibi tarafından sakinleştirildi ve önemli bir itirafta bulundu. İşte Arife Gökçe'nin şüpheli kaybına ilişkin son dakika haberinin detayları. Son dakika haberleri, Arife Gökçe'nin kaybında çelişkili açıklamalarıyla şüphelerin odağındaki Sinan Sardoğan, yayın esnasında el arabası konusunda söyledikleriyle dikkat çekti. Müge Anlı'nın, Arife teyzenin evinin önünde ne işin vardı, sorusuna yanıt veren Sinan Sardoğan, çalı için gittim. Çalıyı dağa koydum, dedi. Sinan'ın cevabı üzerine sinirlerine hakim olamayan Müge Anlı, bana çalı deme.